Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Şu an biraz akşamüstü. Genelde videoyu sabahları başlatırım ama bugün sabah erkenden itibaren birazcık yoğunduk. Babaannemlere gittik. Dedemle babaannem fizik tedavi görüyorlar. Babaannem yatışlı, dedem normal gidip geliyor hastaneye. Fizik tedavi şeylerini biliyorsunuz, spor hareketleri gibi böyle bir hareketler falan yaptırıyorlar. Babaannemin kolu ağrıdığı için babaanneme yatış verdiler. Sürekli kolla yapıyorlar. Cumartesi pazar evde duracak. Bir dahaki hafta tekrar gidecek. Pazartesiden cumaya kalacak. Çok güzel bakılıyor orada. Biz de Nilda ile onları ziyarete gittik. Önce hastaneye gittik. Sonra dedemin fizik tedavisi bitti. Onunla birlikte yazlığa Yeniköy'e geçtik. Orada bahçeden biberler, salatalıklar, patlıcanlar, her şey olmuş. Bir de şey topladım. Asma yaprağı da topladım. Bamya, her şey. Ama video çekmedim. Neden video çekmedim? Kamera yanımda değildi. Keşke telefondan bir şeyler çekmiş olsaydım iyi olurdu. Hava o kadar sıcak ki insan yapmak istediği şeyi bile yapmak istemiyor. Şimdi böyle birazcık akşamüstü oldu. Hava kararıyor falan. Hani güneş etkisini azalttı da böyle bir kendime geldim. Bakar mısınız? Cildim ne kadar yağlı, parlak <laughs> görünüyor. Yani terden. Saçım asla fönlü falan durmuyor. Sürekli yıkayıp yukarıdan tepeden falan topluyorum. Haftaya tekrardan gideceğiz. O zaman bahçeyi de dedemleri de çekerim videoya. İnşallah Allah nasip ederse.
Olduğu için, karanlık olduğu için aydınlık olabilir.
Arkadaşlar şimdi biz Nilda ile yürüyüşten geldik. Ben kendime bir 4-5 gün boyunca içebileceğim smoothie hazırlayacağım. Bu smoothie'nin içinde her şey olacak. Ödem atıcı ananas, ödem atıcı maydanoz, limon, salatalık yaptım bunu. Şimdi bu çok küçük bir makine olduğu için ben bunların hepsini robottan geçtikten sonra karıştırıp kavanozları doldurmayı planlıyorum. Daha önce de bu şekilde yapmıştım. Şimdi en önce maydanozla başlıyorum. Bunun içinde 1,5 limon, bir tane salatalık, ışık açayım. Bayağı bir yarım demet kadar falan maydanoz, bir bardak kadar da su var. Önce bununla başlıyorum.
Yeter.
Hazır.
Tahtaya bile bulaşmış. Aman dikkat et eline bulaşmasın sıvısı. Çünkü ışığa bakınca hep yuvarlak yuvarlak şeyler görüyorum. Ama başıma güneş geçince ne yapabilirim?
Dinlenebilirsin.
Ben bunları hiç sevmedim.
6 günlük sabah smoothie'm hazır. Günaydın arkadaşlar. Site camları siliyor şu anda. Gördüğünüz gibi manzaram çok şey oldu, belirgin oldu. HD olduk şu anda. 1080 olduk. Güzel oldu. Benim camımı sildiler, Nilda'nınkini silmediler. Bu arada Nilda kahvaltı etti az önce. Bakın Nilda'nınki daha pis hala. Nilda bekliyor onun sırası gelsin diye. Böyle. Öğlen yemeğinde nohut pilav yedik. Ben de yedim kahvaltı niyetine arkadaşlar. Zeytinyağı aldım şöyle bir tane. 250 TL'ydi bu. Pirinç aldım. Bir de birkaç tane evin eksiğini aldım. Şurada şöyle ketçap, mayonez falan seti var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunları yerleştireceğim. Bunlar da soğumuş biz markete gidip gelene kadar. Hem sarma yapacağım hem yemek yapacağım. Kurban etiyle yemek yapacağım. Bol soğanlı yahni yapacağım böyle. Yanına da sarma yapacağım. Oy, bu sıcakta gerçekten bu kadar işle uğraştığıma da inanamıyorum.
Anne niye çekiyorsun?
Sen evcilik oynarken çekmek istedim.
Pedikürcülük oynuyorum.
Wow. Kolay gelsin anneciğim. Buraları toparladım, sildim. Sarmayı da açtım, pişiyor. Gördüğünüz gibi.
Ama iyi. Hiç kimse Bilmiyoruz ben. Çünkü
Arkadaşlar
lütfen arkadaş.
çok harika. Çok süper.
Çok süper X gibi.
Çok süper. Nilda mercimek çorbası istediği için mercimek çorbası koydum hemen. Onu halledeceğim. Arkadaşlar camlar silindi ya. Her şey çok güzel. Akşamleyin de. Nilda uyuyor. Ben de dinleniyorum. Yatacağım birazdan. Sizi seviyorum.
Var mı?
Yok, suplementler yazdığına göre vitaminlerim geldi arkadaşlar. Kendime vitamin alacağımı söylemiştim. ChatGPT'den de onay aldım. Bu akşam magnezyuma hemen başlarım. Hoparlörümüz gelmiş.
Büyük mü küçük mü?
Minik. Her yere götürebileceğiz. Arkadaşlar hoparlör sipariş etmiştim.
Şarjlı mı?
Gerçekten iyi oldu. Evet. Şöyle.
Şarjını doldursana.
Şöyle hoparlörümüz var artık. Çok tatlı değil mi Nilda? İki tane de şöyle elbise aldım. Bunların hepsi 400 lira mı ne arkadaşlar? Çok uygundu fiyatları. Mavi elbise arkadaşlar bu şekilde oldu. Üstümü değiştirdim geldim. Şimdi size hoparlörü göstereceğim. Şöyle bir kadayıf almışım. Bu ne zamandan duruyor bilmiyorum. Ramazan zamanı almıştım galiba. 3-4 aydır duruyor evde. Taşınmada da vardı bu. 2027'ye kadar tarihi var ama neden yapmayalım canım? Zaten tatlı bir şey çekiyor. Hafif bir muhallebi yapacağım. Ama sıkıntı şu ki evde fındık, fıstık, ne bileyim ceviz, badem o tarz şeyler yok. Bir bakayım sipariş edebiliyorsam Getir'den bir şeyler sipariş edeyim. Ve bu akşam bu tatlıyı yapalım. Bir de ne var biliyor musunuz? Ben bahçeden demiştim ya hani bir şeyler. Dedemin topladığı bamya var. Bamyayı da zeytinyağlı mı yapsam? Et ya da kıyma alıp etli kıymalı bir şey mi yapsam bilmiyorum da bu bamyaları pişirmem lazım bir de. Nilda'nın camları da silindi bu arada. Biraz yansıyor ama gayet belli oluyor temiz oldu. Bamya için domatesle soğan yoktu. Domatesle soğan almaya gidip 3 tane market gezip geldik. Bu arada toz şeker de evde az vardı ve muhallebi yapacağım için toz şeker aldım. Şu muhallebiden yapacağım da bu akşama yetişmeyecek o, yarın yiyeceğiz onu muhtemelen. Tavuk aldım. Bamya full şey arkadaşlar, protein yok. Tavuk hemen tık tık sote yapacağım. Canım mücver çekti. Yarın mücver yapacağım. O yüzden 3 tane kabak aldım. Bir de deodorant aldım kendime. İndirime girmiş şu koca büyük boy. O yüzden arkadaşımın doğum günü var haftaya. Ona kendimce bir sürpriz yapmak için pasta malzemeleri aldım.
Hangi arkadaşın anne?
Söylerim. Salça bitmişti. Salça aldım.
Sonra pasta için krem şanti, pudra şekeri evde bulunsun diye. A101'de şöyle Sinangil'in glutensiz unu vardı. Bunu aldım. İçinde pirinç unu falan var arkadaşlar. Mısır unu falan karıştırmışlar. Gluten yok. Bir de şunu aldım. Hem deodorantım hem koltuk altım bitmişti. O yüzden şu ikisini aldım. Hiç de kullanmadığım markalar. İnşallah güzeldir. Bunları da pasta içine koymak için fıstıklı draje, fıstıklı muzlu olacak pasta. Böyle çikolatalı fıstıklı. Bir de domatesli soğan aldım. Nilda da susamıştı. Ona da su aldık. Burada. Bir de fındık içi aldım arkadaşlar. Şu soğan. Şuraya bir tane domates düşmüş. Şurada bir tane şöyle fındık aldım. Hem evde bulunsun diye hem de şunun içine karıştıracağım. Alışverişler bu kadardı. Şimdi başlıyoruz bamyaları temizlemeye. Efendim.
Sonuna kadar anne.
Efendim bebeğim.
Söyle Evet.
Kapı mı çalıyor? Soğanlarımı böyle koydum. Bir çay bardağı kadar zeytinyağı koydum arkadaşlar. Bir tane soğan, yarım bardak su, bir tatlı kaşığı kadar da toz şeker koydum. Onlar orada yavaşça kavrulurken ben de bamyalarımı ayıklayacağım.
Upuzun yaptım. Yuh.
Saçlarımı ördüm arkadan.
Kimseyi tanımadım.
Sarımsak ekledim arkadaşlar soğanlar ölünce. Sarımsaktan bir dakika sonra salça ekledim. Domates salçası bir kaşık kadar. Şimdi o kavrulunca arkada doğradığım, soyduğum, doğradığım domateslerimi ekleyeceğim. Bir yandan da bamyalarımı doğruyorum şu an. O yüzden bunun altını da kısacağım.
Öngör 12. Gel. 12, 12. Vardı.
Bize afiyet olsun. Bu Nilda'nın tabağı. Cacık yaptım 2 dakikada. Bu da bamyamız. Nilda uyudu. Ben de bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, viladalar, temizlikler bitti. Nilda o kadar dağınık yatıyor ki. Yemeklerin ikisini dolaba kaldırdım. Bamya henüz soğumamıştı. Onu kaldırmadım. Bulaşık makinesi çalışıyor. Dediğim gibi bir güzel vilada attım. Toparladım ortalığı. Hatta banyo paspaslarını yıkamıştım Nilda uyutmadan önce. Onları da serdim. Tertemiz kokuyor. Ev çok güzel şu anda. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Zaten ben de artık yatıyorum. Bu video bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolara gelmeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.